Aa, şöyle, şöyle aldım. Tamam. Hücre zarından madde geçişlerinden ilk başlığımız difüzyon. Şimdi difüzyon nedir diye sorduklarında isterseniz tanımımızdan gidelim. Diyor ki moleküllerin enerji harcamadan, yani A T P harcamadan çok yoğun oldukları yerden az yoğun oldukları yere doğru taşınması olayıdır. Demek ki moleküler yoğunluğun daha çok olduğu yerden moleküler yoğunluğun daha az olduğu yere doğru harekete difüzyon adını veriyorsunuz. Bu olay için enerji harcama e, yapılmıyor. Yani A T P kullanılmıyor. E, peki nedir? Hani bunu biraz daha görselleştirelim isterseniz. Diyelim ben şöyle elimde şöyle bir deney ortamı hazırlıyorum. Bu deney ortamını ortadan ikiye bölen bir zar yerleştiriyorum. Hücre zarı e, yerleştiriyorum. Diyelim bir bağırsak zarı olabilir burası. Yarı geçirgen bir zar. Arada boşluklar var. Sonra bunların içerisini dolduruyorum. Şu A ortamı diyeyim. Buna da B ortamı diyeyim. A ortamında A ortamında yüzde yirmilik glikoz bulunsun. A ortamında yüzde yirmi glikoz bulunsun. Tamam. B ortamında ise B ortamında ise yüzde on glikoz bulunsun. Evet. Şimdi kabı yarı geçirgen bir zarla ikiye ayırdım. A bölgesine yüzde yirmilik bir glikoz, B bölgesine de yüzde onluk bir glikoz yerleştirdim. Tamam. Sonra beklemeye başladım. Aradan bir süre geçince şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Bu geçişmelerde, bu geçişmelerde bakıyoruz ki aradan belli bir süre geçince deney ortamında, onu üste doğru kullanayım. Şöyle bir şey oluyor. Şu her iki tarafta, her iki taraftaki şeker oranına, yani glikoz oranına baktığımda on beşe on beş olduğunu görüyor. Aradan belli bir süre geçiyor. Bir süre sonra bakıyorum her iki taraf yüzde on beş değerine ulaştı. Bunun anlamı nedir? Tanıma göre gidiyorum. Moleküllerin çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yere taşınması. Ha, burada yüzde yirmi A ortamı daha yoğun B'ye göre. O zaman ne oluyor? A ortamından B ortamına doğru benim glikozlar geçmeye başlıyor. Evet, bu tarafa doğru geçiyor. Şimdi bu tarafa doğru geçince buradaki miktar ne oluyor? Artmaya başlıyor. on, on iki, on dört böyle gidiyor. O zaman burası ne oluyor? Azalıyor. Ha, öyle bir an geliyor ki iki tarafta eşitleniyor. Yüzde on beşte eşitleniyor. Ha, bu durumdan sonra geçiş sağlanmıyor. O zaman demek ki difüzyon ortam eşitleninceye kadar devam ediyor. Bu ikinci açıklamamda da onu görüyorsunuz. Eşitleninceye kadar, yani süreli olmuyor demek ki. Belli bir eşitlik denge noktasına gelinceye kadar ancak devam ediyor. Bu geçme sırasında A T P harcamıyorsunuz, enerji harcamıyorsunuz. Tamam, bu iş kendiliğinden ne oluyor? Devam ediyor. Yoğunluk farklarından kaynaklı bir durum. Bu olayı canlı ya da cansız ortamlarda görebilirim. Yani bu tür geçişlerin olabilmesi için mutlak surette canlılığa ihtiyacım yok. Niye? Çünkü A T P zorunluluğum yok. A T P zorunluluğu olmayınca canlı olmasını beklemeye, beklemek zorunda değilim ee, burada. Cansız da olabilirim. Tamam. Bu şekilde kullanıyoruz. Difüzyonu örnekler verelim. Bildiğiniz örnekler olsun isterseniz. Hani işte tahtada bir örnek var. Ee, şeker geçişmeleriyle ilgili olarak böyle bir e, deney ortamı hazırlayabilirim. Ya da ya da e, örneğin e, bir kolonyayı bu aralar çok kullanıyoruz zaten. Hani elimize bir iki damla damlattığımızda e, odanın ya da evin başka bir köşesinde bulunan bir kişi e, belli bir süre sonra o kokuyu algılayabiliyor. Aa, diyor ki ya kolonyayı mı döktün falan gibisinden. Değil mi? İşte bak bu bir difüzyondur. Ne oluyor? Sizin bulunduğunuz alanda elinize damlattığınız iki damlalık kolonya e, Moleküllerinin e, hava içerisindeki dağılımıyla beraber o etrafa yayılıyor. Çünkü kolonya daha yoğun orada bulunduğunuz ortama nazaran ve o kendi diğer e, alana doğru difüzyona uğrayarak hareket ediyor. Böylece sizin uzağınızda olan bir kişi de kolonyanın kokusunu e, vesaire özellikleri hakkında bilgileri de size verebiliyor işte. Değil mi? Diyor ki limon kolonyasıydı bu. Siz hiç görmemiş olabilir kolonyayı dökerken ama o koku onun burnuna kadar iletildiği için difüzyonla bunun cevabını verebiliyor. Ya da ya da evde anneniz bir fırına kek attığında, değil mi? Kokusu ta içeriden burnumuza kadar gelince aa diyoruz annem işte elmalı kek yapıyor gibisinden. Bak bunlar difüzyon olayı olarak bir sürü örneği var. E işte bir e, istemeyiz ama bir e, kaçak tüp gaz kaçağı olduğunda koku burnumuza kadar gelebiliyor. Ee, çok uzun, uzak yerlerden de bize kadar iletilebiliyor. Şekliyle ne bileyim bunun örneklerini bitiremem e, vermeyle. Dolayısıyla bunların her birini difüzyon olarak anlatabiliriz. Bir de canlı sistemlerden örnekler verelim isterseniz. Kandaki oksijenin dokulara geçmesi. Evet, şu an sizler solunum yoluyla ağız burun üzerinden aldığınız solunum gazlarınız önce akciğerlerinize doluyor. Akciğerlerinizin zarlarından kana geçiyor. Zardan dışarı çıkması difüzyon oluyor. Kana geçiyor. Kanda taşınıyor. Sonra kandan tekrar dokuya geçmek zorunda. Yine difüzyonla oluyor. O zaman gaz geçişlerini verebiliriz. Yine e, böbreklerden idrarla oluşumu, idrar dediğimiz bu atık e, ürünleri, yapıları taşıyan sıvıdır. Onun geçişi de yine difüzyon kurallarıyla olabilmektedir. Bunu verebiliriz. Bitkilerde köklerin suyu alarak taşıması olayı diğer taraflara kadar yine difüzyon örneğiyle açıklanabilmektedir. Yani çokça örneğimiz var elimizde. Burada, burada sizin kaçırmamanız gereken şey bir, difüzyonun çok yoğundan az yoğuna doğru olduğu, iki, enerjiye gerek duyulmadığı, üç, eşitleninceye kadar bu olay devam edebildiği. Bence en önemli şeylerden biri bir de şu ama.
Mesela ben şurada glikoz yazdım burada. Burada glikoz değildi deseydim ki yüzde yirmilik nişasta olsaydı burada, burada da yüzde onluk nişasta olsaydı. Glikoz değil de nişasta molekülleri olsaydı burada nişasta, o zaman şunu diyemeyecektik. Bu yüzde yirmilik nişasta yüzde onluk nişastanın bulunduğu tarafa doğru geçer ve yüzde on beşte eşitlenir deseler de bu yanlış olacaktı. Peki niye glikozu göndermede doğrulayabildim de nişastayı doğrulayamadım diye sorarsam bunun cevabını kim verir? Niçin nişasta olmuyor da glikoz olmuyor? Aradaki fark ne? Bunu da
Glikoz oluyor çünkü polimer. Hmm, Çünkü nişasta çok büyük.
evet.
Geçemez zardan.
Evet, Ahmet'im doğru diyor. Ahmet diyor ki hocam ya hani biz şöyle bir şey öğrenmiştik. Ee, hücre zarından geçebilen veya geçemeyen moleküller diye e, öğrenmiştik diyor Ahmet. Evet, biz de o kuralları kullanıyoruz değil mi? Föyümüzün, bu föyümüzün e, içerisinde vardı yine hücre zarından kimler geçebilir, hücre zarından kimler geçemez diye. Orada büyük moleküllerin hücre zarından geçemediğini, küçük moleküllerin hücre zarından geçtiğini öğrenmiştik biz. Ha, işte şu. Bak şunları da bileceğiz çocuklar. Pordan yani zardan geçenler, zardan geçemeyenler. Bunlar zardan niye geçemiyor? Çünkü bunlar büyükler. Protein, yağ, nişasta, enzim, glikojen gibi. Maltoz, sükroz, laktoz gibi. Bunlar büyük moleküller. Dolayısıyla geçemiyorlar ama şu diğerleri hücre zarımızdan kolaylıkla geçebiliyorlar. Bu bilgiyi öğrenmiştik. İşte bu bilginin doğrultusunda e, nişasta olduğunda geçemeyeceğini de söylemiş olduğunu çok güzel. Yine kendinizin de yapabileceği bir deney. Bir bardak aldık. Ee, içine iki damla mürekkep damlattık. Aradan bir dakika, iki dakika geçti, geçmedi. Bakıyoruz ki bardaktaki suyun bütün hepsi mavileşti. Hani mavi mürekkep damlatmışsam tabii ki. Bu ne oldu? Difüzyon oldu. Çünkü şuradaki mürekkep, iki damla mürekkep daha yoğundur suya nazaran. Dolayısıyla su molekülleri arasındaki boşluklara bunlar dağılım gösterdiği için bir süre sonra bütün boşlukları doldurduğunda artık ne oluyor? Homojen böyle e, bir e, bütün e, alanı kaplamış oluyor. Bunu difüzyonla açıklayabiliriz. Şimdi bu yayılma hızının Değişmesini neler etkileyebilir sorusunda mürekkebin miktarı etkileyebilir. İki damlayla dört damla arasındaki farkı değerlendirirsek miktar arttıkça daha hızlı olacaktır bu olay. Sıcaklık. Birini sıcak suya, birini soğuk suya damlatalım. Aynı miktar, aynı damla ama biri sıcak su olsun, biri soğuk su olsun. Sıcak suda daha hızlı olduğunu göreceksin. O zaman e, difüzyonun hızını etkileyen faktörler nelerdir diye baktığımız zaman molekülün büyüklüğü bunu etkiliyor. Ortam sıcaklığı etkiliyor. Sıcaklık artınca kinetik enerjilerine dayalı olarak hareket artar, daha hızlı gelir. Mesela yemeğin kokusunu pişirilmeyle beraber algılarız. Anneniz bir kek hazırladığı zaman kekin fırına aktarıldıktan sonra kokusu burnunuza gelmeye başlıyor. Hemen başlangıçta gelmiyor soğukken. Pişmeyle beraber geliyor. Niye? Sıcaklığa dayalı olarak. Yüzey de keza böyle. Evet, bunlar kullanabileceğiniz ölçütler. O zaman difüzyon dediğimiz zaman aklımızda kalması gereken çok fazla bir şey yok gençler var. Difüzyon çoktan aza enerji harcamıyorsunuz. Eşitlik sağlanıncaya kadar devam ediyor. Bunları kullanıyoruz burada. Canlı cansız olabilirsiniz. Önemli değil. Şimdi hemen hemen bir soru e, getiriyoruz. Şu soruya bir bakalım. Diyor ki hücre zarında geçiş şekillerinden hangileri doğrudur? Küçük moleküller büyüklere nazaran daha kolay geçer. Evet, bir arka bölümde verilen bilgiler ışığında buna evet demem gerekiyor. İki, pozitif iyonlar negatif iyonlara göre daha kolay geçer. Yani artılar eksilere nazaran daha kolay geçer. Şimdi bu yanlış oluyor. Tamam. Bu yanlış. Tersi doğru olmalı. İyonlar nötrlere göre, bu da yanlış oluyor. Aksine nötrler iyonlara nazaran daha kolay geçiyor. Şimdi burada gençler, hani bunları direkt bu bilgi olarak hafızamızda yer ediyoruz, kullandık. Ama hani niye pozitifler negatiflere göre daha kolay geçiyor? Diyelim bu soruyu sordular bize. Bilgiyi verdiler. Dediler bize ki negatif iyonlar pozitif iyonlara nazaran hücre zarından daha kolay geçer. Bunun nedeni nedir? Ha, o zaman nasıl cevap verelim? O zaman nedenini de öğrenmem gerekiyor. Şimdi e, hücre zarımızda şu zar Zar biliyorsunuz hücreyi sınırlıyor. Şimdi zarın dış ve iç tarafını değerlendirdiğimiz zaman genel anlamıyla zarın dış yüzeyi artı yük bakımından daha büyüktür. Yani dış taraf artı yüklerce daha zengindir. İç tarafta eksi yüklerce daha zengindir. Yapısal yönden dış taraf toplamda artı daha ağır gelir. İçte de eksi daha ağır gelir. Bunun anlamı dışarıda eksi yok değildir. Dışarıda da eksi vardır. İçeride de artı vardır. Her iki tarafta da artı ve eksi yükler vardır. Ancak dışta artılar daha fazladır, içte de eksiler daha fazladır. Ha, buradan durumu çözeceğiz. Şimdi dışarıda artı yüklü bir molekül var. Dışarıda artı yüklü bir molekül var. Bir de eksi yüklü molekül var. Hangisi daha kolay geçer noktasında, hani ben olayı bilmesem vallahi artının daha kolay geçeceğini söylerdim. Niye? Çünkü hani molekül de artı, hücre zarının dış yüzeyi de artı, hani uyumlu görünüyor. Dolayısıyla bunun daha rahat geçebileceğini düşünürdüm ancak yanlış çıkardı. Aksine eksi daha kolay geçiyor. Niye? Gelelim oraya. Aynı yükler birbirini iter mi çeker mi? Aynı yükler birbirini iter mi çeker mi? Böyle bir özellikle biliyorsunuz bunu aslında. Hatta he?
İter hocam.
Ne yapar?
İter.
İter, değil mi? Aynı yükler birbirini iter. Dolayısıyla artı yüklü bir madde zardan geçmeye çalıştığında aslında bir dirençle karşılaşıyor. O zaman bu ittiriyor, birbirlerini itiyorlar. Geçmek daha zor oluyor ama zıt yükler birbirini ne yapar? Çeker. O zaman içeriye geçiş daha kolay oluyor. Bu mıknatıslarda iki ucu birbirine yaklaştırıp kenetlenmesini istediğimizde diyelim getiriyoruz bir şeyle pat birleşiyor. Ama bir de şöyle çevirip de bir araya getirdiğimizde ise bir uçlar birbirine gelmiyor. Niye? İlkinde zıt yükler bir araya geliyor. Kutuplar, artı eksi kutuplar karşılıklı geldiğinde birbirini çekiyor. Ama aynı kutuplar artı artı eksi eksi geldiğinde ise Bu sefer birbirini itiyorlar. Demek ki negatiflerin pozitiflerden öncelikli olma nedeni bu. Peki nötr olanlar niye en kolay? Çünkü o yüksüz. Burada eksi yük ama az da olsa eksiler var yine. Onlar bunu biraz daha zorlayabilir belki ama yüksüz olunca hiçbir engelle karşılaşmıyorsun. Daha kolay hücre zarından içeriye geçebiliyorsun. Yani şimdi gençler demek ki biz ifade olarak şunları kullanıp bilgi olarak soruları çözebiliyoruz. Ama her zaman böyle bir soru kalıbı gelmeyebilir. Diyebilir ki dediğim gibi eksiler artılardan kolay geçiyor. Bunun nedenini aşağıdaki bilgilerden hangisi açıklar? O zaman şu bilgiye sahip olmanız gerekiyor ki bunun cevabını verebilelim. Evet. Hangileri hücre zarından geçer? Hangileri hücre zarından geçer? Evet. Burada da yine öğrenmiştik bunu. Alkol, eter, benzen geçer. Tamam da niye geçer? Şimdi bir de buradan tamam bunlar geçer. Ama niye? Ne, ne farkı var? Ne oluyor da bunlar hücre zarından daha kolay geçebiliyorlar diye sorsaydık nasıl bir cevap verirdiniz? Hadi bakalım. Tamam bunlar geçiyor da ne oluyor? Ne yapıyorlar? Özellikleri ne de geçiyorlar? Şimdi bir de bu noktası önemli. Tamam. Evet, yok mu cevap? Var aslında. Biliyorum bunları çalıştık gençler. Ama demek tekrarlarınızı yapmıyorsunuz. Zaten dokuzuncu sınıflardan şikayetçiyim. Verilen ödevler içinde bak okuldaki diğer şubelerle dokuz, on, on bir, on iki değerlendirdiğimizde benim ben kendi dersim için konuşuyorum tabii ki. En çok ödev yapmayan oran dokuzuncu sınıflarda var. Verdiğim ödevlerden şu ana kadar hiçbirini yapmayan bir sürü arkadaşınız var.
Gerçekten mi hocam?
Evet, gerçekten. on, on birler, on ve on birlerde bu oran çok düşük.
Ben öyle yapıyor muyum?
Yapmama oranı ama dokuzlarda yapmama oranı çok yüksek. Şu ana kadar kontrol ettiğim hepsi elimde, listelerimizde var. Hatta e, birkaç kez bunları mesaj olarak ilettim de şu ana kadar hiç ödev yapmamıştır diye, ama sonuç değişmedi vallahi. Ee, Dokuzlar iyi çalışmıyorsunuz. Performansınız, çalışanlarınız var. İçinizde çok güzel mücadele edenler var. Onlara teşekkür ediyoruz. Ancak hani gönlümüz bizim istiyor ki herkes aynı olsun. Yani herkes eşit olmayabilir, ayrı bir konu ama yani herkese bir mücadele görelim burada. Ama bazılarımızda hiç mücadele yok. Böyle tam takır devam edip gidiyor. Bu durumda bizler şikayetçi olduğumuz kadar aileleriniz de şikayetçi. Onlar da artık bir şey yapamamanın acizliği içerisindeler. Böyle sizler işte tepki koyup yok öyle böyle bunaldık. Bunların arkasına sığınmayın çocuklar. Herkes şu an ülkede eşit. Hatta siz eşit değilsiniz bile. Siz çok daha avantajlısınız. Sizin şartlarınıza sahip olmayan binlerce, milyonlarca arkadaşınız var. Bu fırsatı eline geçiremeyen. O yüzden sakın demeyin ki yok öyle demeyin. Online olmanın çok büyük dezavantajı yok. Çok büyük dezavantajı yok. Siz burada sınıfta da olsaydınız ben aynı şekilde bu dersi anlatacaktım. Hatta şimdi daha çok yoruluyorum. Bunu şikayet etmiyorum ama siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Siz burada da sınıfta da aynı mantıkla davranabiliyordunuz. Yine bir şey değişmeyecekti. Şimdi bir bahane uydurup ya işte online sıkılıyoruz, bilmem ne oluyoruz deyip geçiştiriyorsunuz. Ama aynı ekranın karşısında dört saat oyun oynuyorsunuz. Hiç o zaman canınız sıkılmıyor, esnemiyorsunuz, uykunuz gelmiyor. Değil mi? Aynı ekranın karşısında sizi bıraksalar altı ay orada oyun oynarsınız. Arkadaşlarınızla gevezelik yaparsınız. Bunu da yapın. Bunu yapmayın demiyoruz size. Ama işimizi yapalım. Geri kalan zamanımız içerisinde uygun miktarlarda bunu da yapalım. Yani bunu kullanıyorsunuz. Bak ne diyorum? Çok güzel çalışan arkadaşlarınız var. Çok güzel mücadele ediyorlar sağ olsunlar. Ama niye diğerlerinde yok? Yani insan kaç aydır çalışıyoruz. Ya bir kez mi bir ödevini yapmaz? İnsan en azından der ki ya ben şimdiye kadar hiç ödev yapmadım. Her defasında da anneme babama mesaj geliyor ki ödevi yapılmamıştır diye. Ya bu seferlik yapayım der en azından. Ama demek ki bu kadar umursamazsınız bu şekliyle. Ama bu iyi bir şey değil çocuklar. Bak bunu da söyleyeyim e, ona göre. Evet, şimdi burada da alkol, eter, benzen. Bunlar, bunlar nedir? Bunlar çözücüdür.
Çözücü. Çözücüler de hücre zarından kolaylıkla geçiyordu. Zaten çözüyor. Çözdüğü için mecburen geçiyorsun oradan. Mantığı o. Bunlar hücre zarımızı yapısal yönden bozduğu için alkol, eter, benzen gibi, kloroform gibi ne bileyim bu tür ürünler hücre zarımızdan kolaylıkla geçiş sağlayabiliyorlar. Ama bunun nedenini bilmekte fayda. Ha bunu böyle bilmek tabii ki önemli. Ama diyorum ya, ya bir soruda da size deriz ki arkadaşlar alkol, eter, benzen hücre zarından kolaylıkla geçebilmektedir. Bunların nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilmektedir dediğimiz zaman bunları bilmek yetmiyor bize. Nedenini de bilmek gerekiyor. Evet, şimdi e, bu hücre zarında madde geçişleriyle ilgili, e, difüzyonuyla ilgili bir deney yapmamız istenir bizlerden. Burada bu deneylerin e, yapılmasında bir sistematik bir sıralama vardır. Ona göre hareket ederiz. Biz aslında günlük hayatımızda da e, bir takım problemlerimizi çözme yolunda bilerek veya bilmeyerek bu sıralamaya göre hep hareket ederiz. Bu bilimsel bir e, metottur. Şimdi onunla ilgili bir e, çalışmamız olacak. Bilimsel bir çalışma yapmak için önce elimizde bir sorun, bir problemin olması gerekiyor. Değil mi? Yani bir şeyi belirlemek için bir problem olduğunda onu gidermeye çalışıyoruz. Yanlış yazdığınız zaman bunu düzeltmek için orayı siliyorsunuz. Silgiye yanlış yazdığınız zaman ihtiyaç duyuyorsunuz. Değil mi? Önce o zaman bir problem, bir sorun olacak ki onu gidermenin de yollarını arayalım. Ha, biz de kendimize göre bir problem belirlediğimizi düşünelim. Bitkiler nasıl fotosentez yapar? Diyelim, merak ediyoruz. Ya bu bitkiler fotosentez denilen bir olay var. Bunu nasıl yapıyorlar acaba? Ne oluyor? Bana işte oldu bir sorun. Aklımıza gelen bir soru. İşte bakıyorum ben dışarıda, e, orada ağaçları görüyorum. Biliyorum da fotosentez yaptıklarını. Ya diyorum fotosentez denilen bir olay var. Bu acaba nasıl oluyor? Bitkinin, bitki bunu yapıyor. Bitkinin her yeri yapıyor mu? E, yapamayan yeri var mı? Yapanlar nasıl yapıyor? Gibi böyle bir soru aklıma geldi. O zaman bu soruyu çözmek için önce ne yapmam lazım? Problemi belirledikten sonra araştırma yapmam lazım. Gözlem yapmam lazım. Gözlem. Nedir? Gidip bitkinin yanında oturuyorum.
Oradan onu izliyorum. Her gün belli aralıklarla bakıyorum ki işte bu yaprakta değişkenlikler meydana geliyor mu? Ya da işte yapısında farklılıklar oluşuyor mu? Gibi. Bir de sadece aynı bitkileri değil, farklı bitkilerde de araştırıyorum. Onları kaydediyorum. Dolayısıyla bir takım notlar çıkarıyorum. Ve elimde bir sürü not oluyor bu durumla ilgili olarak. Sonra bu notları okuyup onları bir e, anlamlandırıp diyorum ki ya işte şu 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 olaya göre, duruma göre e, bitkiler şöyle fotosentez yapıyordu. Bu benim için ne oluyor? Hipotez oluyor. Buna hipotez diyorum. Yani bir probleme ait geçici bir çözüm yoludur. Net, hemen birden karar veremiyorum. Belki yanılabilirim. O zaman birden fazla hipotez de kurabilirim ha. Diyelim yani şunu şundan dolayı bu olabilir veya böyle de olabilir. Alternatifleri koyuyorum. Ondan sonra bu yaptıklarım doğru mu yanlış mı diye tahminlerde bulunuyorum ben de bunlara. Tamam. Diyorum ki ışığın ve suyun olduğu ortamda, <clears throat> ışığın, suyun olduğu ortamda bitkiler, her bitki fotosentez yapar diyor. Böyle bir tahmin yürütüyor. Tamam. Ama şimdi bu tahminim doğru mu yanlış mı? O zaman bunu belirlemek için ne yapıyorum? Deneyler yapıyorum. O bitkiden alıyorum birkaç tane numune. Işık ve suyun olduğu ortama koyuyorum. Ama birini kapalı bir ortama koyuyorum. Birini açık bir ortama koyuyorum. Bakıyorum ki açık ortamda olan fotosentez yaparken, yaprak büyürken diğerinde büyüme olmuyor. Bir yeşil yaprağı alıyorum. Bir kırmızı yaprak seçiyorum aynı ağacın. Yine aynı koşullarda deniyorum. Bakıyorum ki kırmızı olan yaprakta fotosentez yapılmazken yeşil olan da yapıyor. Ha, o zaman ne oluyor? Bu deneylerle beraber tahminlerimin doğrulanmasını gerçekleştiriyorum. Analiz yapıyorum, bir rapor oluşturuyorum ve buna göre diyorum ki bitkilerde fotosentez sadece yeşil ışıkta, şeyde, yeşil yapraklarda, yeşil görülen kısımlarda ışık karbondioksit ve su varlığında gerçekleşecektir. Bütün hücrelerde olmayacaktır. Böylece bunu doğruladığında <clears throat> ortaya bir teori çıkıyor ve analizi buna göre yapıyoruz. Peki, şimdi e, burada duralım, biraz mola verelim. İkinci saatimize devam edelim.